Kaç yaşındasın bilmiyorum. Belki on altı, belki on yedi, belki on sekiz, belki de on dokuz. Bugün tam da bu yaşlarının değerini anlatacağım sana. Hazırsan videoya geçelim.
You can never know. She waste my.
İlk öncelikle eğitimin ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Ama sadece okul bize yetiyor mu? Buna ben hemen cevap vermek istiyorum. Hayır. Devir gerçekten çok değişti. Yani bin dokuz yüzlerdeki gibi sadece okulu bitirip bir iş bulma olasılığınız o dönemdeki gibi değil. Şu an bir üniversiteden mezun olduğunuzda yirmi beş yıllık eğitim hayatınızda öğrendiğiniz şey size yetmeyebilir. Yani açık sözlü olacağım, yetmez. Maalesef dost acı söyler. Beni de dostunuz olarak görün. İyiliğinizi istiyorum. Başka bir şey değil. İyi hoş, bunların hepsini az çok biz de biliyoruz diyorsunuz. Ama ne yapmam gerek onu söyle. Tabii ama direkt konuya girmeden önce biraz daha konuya hakim olalım ki baştan sona her şeyi oturtalım. Günümüzde artık insanlar kendi kendini geliştirmesi gerekiyor. Yani seni sadece sen kurtarabilirsin. Neyden bahsediyorum? Daha derin açıklamam gerekirse herhangi bir beceri öğrendim varsayıyorum. Okulda öğrenemeyeceğim bir şey mesela yazılım. Bu alanda iş bulma olasılığın yükseliyor. Yani iş bulmana da gerek yok. Kendi işini de oluşturabilirsin. Mesela internetten öğrendiğin yazılım becerisini insanlara öğreterek para kazanabilirsin. Demem o ki öğrendiğin her beceri sana artı olarak geri dönecek. Bunda hemfikiriz. Bu durumda sadece okula bağlı olmayacağız. Ben yazılımı sadece örnek olsun diye verdim. Siz logo tasarlama, editleme veyahut da sporda kendinizi geliştirip millete sunabilirsiniz. Önünüzde aslında oldukça fazla seçenek olduğunu da görüyoruz. Yani bundan sonra sadece ben görmeyeceğim. O özelliği size de aşıladım. Şimdi geldik en önemli yirmi yaşına gelmeden önceye tavsiye. bir. Yabancı dil. Herkesin söylediği, bas bas bağırdığı ve hem fikir olunan bir şey. Yabancı dil. Buna İngilizce diyorum çünkü dünyada ortak konuşulan bir dili öğrenmen senin için daha iyi olur. Çünkü çoğu iş modelinde artık İngilizce bilmek şart oluyor. Eğer gezmeyi seviyorsanız gittiğiniz ülkede rahatlıkla iletişim kurmak için de gereken bir şey. Bunu öğrenmeniz için YouTube'da oldukça fazla ders veren kanallar var. Bunun haricinde de uygulamalar da mevcut. iki. Olabildiğince fazla insan tanı ve her düşünceyi dinle. Şu an aslında bu yaşların geleceğe yatırım yapmak için oldukça özel bir yaş. Evet diyebilirsiniz, benim çok insana ihtiyacım yok, ben kendime yeterim. Evet, sen kendine yetersin, buna ne şüphe. Ancak insan tanıman ileride yapacağın işte en azından yardımcı olmanı büyük ölçekte sağlar. İnsan tanımaktan kastım herkese samimi olma. Ancak her insanla konuş, her insanla sohbet et. Bu senin insan ilişkilerini ve farklı fikirler oluşturmanı sağlayacak. üç. Arkadaş çevresi.
Bu yaşlarda kimlerle oturup kalktığın çok önemli. Eğer çevrende seni aşağı çekecek birileri varsa hemen onlarla sohbetini bitir. Şöyle bir söz vardır, bilir misin? Bana beş arkadaşını söyle, sana ortalamanı söyleyeyim. Bu söz de bu konuya tam olarak uyuyor. Eğer üniversiteye gittiyseniz üniversite ortamını kullanın ve üniversitenin sunduğu imkanları sonuna kadar kullanın. Bunlardan bir tanesi Work and Travel, yani başka ülkeye gidip orada çalışmak ve artı gezmek, hem de İngilizceni geliştirmek. Bu gibi aktiviteler çoğunlukla bütün üniversitelerde oluyor. Bunların hepsinden yararlanın. Yani üniversite bir bakıma fırsatlar dünyası da denebilir. dört. Beceri öğren. Videonun başında özellikle vurguladığım konuya geldik. Beceri öğrenmenin neleri bize sağladığını, artılarını gördük. Tekrar etmeme gerek yok. Ama gel gör ki ne öğreneceğiz? Birazcık bahsedeyim. Böyle bir eğitim sisteminde çoğu genç yeteneklerini, neye ilgisi olduğunu keşfedememiş durumda. Sizlerin de aklınızda oldukça fazla soru var. Uyurken düşündüğünüz o gelecek kaygısı. Acaba ben sevdiğim işte mi çalışacağım diye düşündüğünüz geceler. Evet, bunları her genç gibi ben de çok düşündüm. Maalesef içinde bulunduğumuz kötü bir eğitim sistemi. Ancak bu bizi yolumuzdan alıkoyamaz. Neyi sevdiğinizi, neye yeteneğiniz olduğunu deneme yanılma yöntemleriyle bulabiliriz. Hiçbir şey için geç değil. Kitap okumayı mı seviyorsun? Bir süre sonra kendi kitabını yaz. Spor yapmayı mı seviyorsun? Bir süre sonra sen kendi spor salonunu aç. Yazılım mı seviyorsun? Bir süre sonra yazılım şirketini aç. Burada önemli olan sevdiğin işi bulman. Sevdiğin işi bulmak için sevmediğin binlerce işte çalışman gerekiyor. Bu yaşlarda gerçekten alabildiğince risk al. Çünkü ileri yaşlarda bunları yapman biraz zorlaşacak. O yüzden olabildiğince fırsatları görüp ya da fırsatları yaratıp en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Tüketici bir birey olmaktan üretici bir bireye geçme zamanı. Bunu kendine ilke olarak benimse. beş. Hata ve başarısızlık. Çoğu insan hata yapmaktan, başarısız olmaktan, batmaktan korkuyor. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Dünyadaki en zengin yer neresidir? Altın madenleri değil, elmas madenleri de değil. Dünyadaki en zengin yerler mezarlıklardır. Çünkü mezarlıklarda hiç gerçekleşmeyen umutları ve hayalleri, hiç yazılmamış kitapları, hiç söylenmemiş şarkıları, asla paylaşılmayan icatları ve hiç keşfedilmemiş tedavileri bulabilirsiniz. Çünkü birileri ilk adım atmaktan, sorunlarla başa çıkmaktan veya hayallerini gerçekleştirmeye kararlı olmaktan çok korkuyordu. Bu hayata sadece bir kere geliyoruz. İstediğimiz bir hayat yaşamak bizim elimizde. Olabildiğince istediğin şeyleri yap ve kendini zorla. Yapamam, ya batarsam, ya olmazsa diye şeylere takılma. Sen yap, sadece yap. Eğer her hata yapışında bir şey öğrenmiyorsan tek yaptığın şey başarısız olmaktır. Bir şey öğreniyorsan büyüyorsun demektir. Her başarısız oluşunda nasıl başarılı olacağını da daha iyi anlarsın. Ve sana diyorum, kendin için uyanma zamanı. Gözlerini aç.